Onun arkasında biri.
Enemies ahead!
Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Çok iyi ya.
Manyaklara bak ya.
Kanala abone olmayanın şeyi bol.
Fatih Fatih.
Lan.
Dışarıda.
Dışarıdakini mi vurdu? Neredekini vurdu? Anam adam burada ya.
Ay adamlar var ya, hile edecek bana ha. Özgür abi drop'un önüme düştü, alıyorum.
Bomba atarsa öldüm abi.
Al al kardeşim.
Allah'ım ya. Adamların dördü birden gitti lan.
Gittiler onlar.
Arkadaşları var.
Kardeşim benim. Fatih geri gel istersen. Tepeden oynarız bunlara değil mi? Abi niye uçmadı bu salak ya?
Gitti. <laughs> Bam. <laughs>
Arkadan gel. Gel oğlum, gel.
Aldım. Geldi bir tane daha.
Kırmızı abi.
Bir dakika.
Bin bin. Araca bin.
Binemedim. Hah.
Öldü. <laughs> Bam.
Ya burada.
<laughs> Güleyim.